Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim yine. Evet, çok önemli bir geçiş var yine arkadaşlar. Böyle çok böyle sert bir geçiş var, bir kavuşum var. Ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Öngörü ve tahmin adı altında yine sizlere bunları sunacağım bu videoda. Evet, sert bir geçiş olduğu için ve sizleri de uyarmak adına bu videoyu çekiyorum. Her zamanki gibi yine Vedik Astroloji öğrenmek isteyenler için de onlara da güzel bir ders niteliğinde anlayabilmeleri açısından teknik kısımlarla beraber bu videoyu hazırlıyorum. Şöyle sanki görüntü çok böyle şey gibi oldu arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyorum. O yüzden net görebilmeniz açısından. Evet arkadaşlar, Vedik Astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre e, öngörümü paylaşıyor olacağım. Buna göre dinlemenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Evet, bu tabii bu öngörüler ve bu e, paylaştığımız videolar, tahminler sizleri korkutmak için değil. Kesinlikle e, astroloji bir ilimdir, bir bilimdir biliyorsunuz ki. Bizler de gördüğümüz bu alanda çalışanlar için gördüğümüz e, kendi tecrübelerimizle, kendi öğrendiklerimizle sizlere aktarmaya çalışıyorum ben de. Ama gördüğüm şeyleri de aktarmakla yükümlüyüm. E, çünkü e, bunu e, sizlere yaymak, sizlere e, bildirmek için e, aslında e, bu çalışmaları yapıyoruz. Ben de sizlerle paylaşmak istedim çünkü bayağı bir tehlikeli ki bu iki bin yirmi beş zaten biliyorsunuz ki çok fazla gezegen geçişleri, çok fazla ağır gezegenlerin e, aks değiştirmeleriyle e, çok zorlu geçeceğinden belirtmiştik zaten, devam da ediyor. Şimdi Kasım ayında sıkıntılı bir süreç. Hep paylaşıyorum sizlerle bunları. E, eğer ki kanalımda ilk defa karşılaşıyorsanız abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. E, Teknik kısmı, e, Vedik astroloji meraklıları öğrenmek isteyenler o kısmı izleyebilirler. Ama e, öngörü ve tahminlerle ilgili de sizler eğer ki astrolojiyle ilginiz yoksa öngörüleri ve tahminleri dinlemek için kullanabilirsiniz bu kanalı. Evet ve WhatsApp grubumuz da mevcut. Öngörü ve tahmin grubumuz. Sadece öngörü ve tahminler yapılıyor. Bu gruba da katılım sağlamak isterseniz hem siz hem sevdiklerinizi katabilirsiniz, dahil edebilirsiniz gruba. E, açıklama kısmında, videoların açıklama kısmında WhatsApp numarasından mesaj yazarak, e, WhatsApp'tan yazarak grubunuza dahil olmak istiyorum dediğinizde asistanım sizi gruba dahil edecektir ve orada da tüm öngörülerimi paylaşıyorum. İlk önce siz öğrenebilirsiniz öngörülerim. Grubumuza dahil olmak isterseniz eğer. Evet, zorlu bir geçiş dedik. Sürekli paylaşıyorum videoları. Sürekli sürekli. Evet, YouTube'da çok hızlı değil belki ama olsun. Ulaşması gerekene ulaşsın. Ben devam edeceğim tabii ki bunu tekrar etmeye, sizlerle paylaşmaya. Önemli geçişin Kasım ayında arkadaşlar. Burada iki Kasım ve sekiz Kasım'a dikkat. Ee, çok fazla sert bir etki var burada. Ee, Mars-Uranüs Aynı derecede kavuşum yapacaklar. Aynı dereceye gelecekler ve Mars'ın da zaten Uranüs'e bir yedinci görünümle gidiyor. Mars bu tarihte Akrep Burcu'na, kendi yönettiği burca geçti zaten. Burada bakın görüyorsunuz zaten burada. iki ve sekiz Kasım çok çok dikkat. Çok sert etkiler var. Neden bu sert etkiler var? Şimdi hepsini hem teknik anlamda hem de getirilerini sizlerle paylaşacağım bu videoda. Evet. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben hem çizerek de belirtmek istiyorum ve anlatarak da belirtmek istiyorum. Yani böyle çalışıyorum çünkü diğer türlü sadece anlatıp anlatıp olsa havada kalır arkadaşlar. Ve siz bunu nereden buldu, ne etti derken karmaşık bir durum olur. Ben anlatarak ve çizerek harita üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. iki Kasım'da başlıyor bu etki, bu yoğunluk. Ama dört Kasım'da tam kavuşum olacaklar. Bakın Mars Akrep Burcu'nda. Burada Merkür'le seyahatine devam ediyor. Mars geçiyor. yirmi sekiz Kasım, yirmi sekiz Ekim gibi falan geçecek buraya. Kendi yönettiği burçta ve e, yedinci görünümünü de burada Uranüs'e yapıyor. Bakın Mars kendinden sonra dört, e, yedi ve sekizinci görünümler yapar. Yani Mars burada kendinden sonra iki, üç, dört Rahu'ya bir görünüm yapacak. Bu da sıkıntılı. Bunlar, bunları da paylaşıyorum. Paylaştım da videolarda. Bir önceki videolarıma izlerseniz göreceksiniz. Ve yedinci görünümünü Boğa burcuna ve Boğa burcundaki Uranüs'e ve sekizinci görünümünde de şu şuraya yapacak. İkizler burcuna yapacak. Ee, Mars'ın görünümleri bu. Akrep burcunda olduğu sürece bu alanlara görünümde tutacak Mars. Şimdi Uranüs'te aynı dereceye gelmesi, bakın Rahu'ya da kare yapması ve görünüm yapması tabii ki sıkıntılı süreçleri doğuracak. E, dereceler de şurada. Bakın hemen size onları da göstereyim ki. Bir dakika arkadaşlar. Bakın Mars'ın derecesi beş otuz altı dakikayla Anuradha'da, Nakshatra'da devam ediyor. Ve burada da hemen Uranüs'e de gelelim. Bakın Uranüs'ü de şu an bir saniye Uranüs'ü tam denk getiremedim. Bir aşağı kaydırmamız gerekiyor da. Bakın Uranüs'te beş elli beş dakikayla Kritika'da, Boğa burcunda seyahat ediyor. Tam kavuşumda olacaklar. Ne zaman? dört Kasım'da. Bakın hemen çizelim orayı. Tarihe bakın, dört Kasım'da orada kavuşumda olacaklar. Bu tehlikeli bir kavuşum. Öncelikle onu belirteyim. Bir de Ay da çok sıkıntılı bir yerde olacak o esnada. Ee, bakın Ay burada Satürn'ün yanında Balık burcunda seyahat ediyor. Tam o, o tarihte dört, dört Kasım'da, zaten beş Kasım'da da bir Koç dolunayımız var biliyorsunuz ki onu da paylaşacağım. O da çok e, karmaşık geliyor. Onda da bir sıkıntılı süreçler yaşatabilir bizlere. E, burada bakın Ay da burada gördüğünüz üzere.
Hemen göstereceğim. Şu yuvarlakla alayım onu. Ay da burada Satürn'le beraber tam o, o süreçte Balık burcunda ilerliyor. Ama çok tehlikeli bir yerde ilerliyor. Nerede ilerliyor? Gandanta bölgesinde ilerliyor. Gandantalar bilenler vardır belki ama aranızda bilmeyenler için ben hemen e, onu da belirtmek istiyorum sizlere. E, bakın ay burada üst tarafta kaldı şu anda ama bir dakika şunları bir şimdi silsem hepsi silinecek. Şunu bir sileyim. Evet. Böyle daha iyi göstereceğim size. Bakın ay da burada Moon ve Atmakaraka o esnada Revati'de ve yirmi dokuz elli yedi dakikayla Gandanta bölgesinde ilerliyor. Gandanta bölgeleri evet bilenler belki biliyordur ama bilmeyenler için hatırlatayım. Neydi? Vedik astrolojide, Vedik astroloji özel bir e, bu Gandanta e, durumu arkadaşlar. E, karmik düğümler diye geçiyor ve mistik düğümler diye de diyebiliriz. Yani Gandanta noktalarında gezegenleriniz e, varsa haritanızda, kişisel şahsi haritalarınızda karmik düğümler, yani hayatınızda çok köklü bir düğümle mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. O düğümü çözmeniz gerekir. Bulup çözüp hayatınıza öyle devam etmeniz gerekir ve çok fazla karmik etkiler yaşatabilir size. Mistik düğümlerde deniyor aslında, karmadan gelen, atalardan gelen e, bu noktalarda. Peki bu Gandanta noktaları nasıl? E, haritada belirli derecelerde, belirli burçlarda olduğu zaman oluyor. Gandanta noktaları ateş burçlarından e, su burçlarına geçişlerde ve su burçlarından ateş burçlarına geçişlerde oluyor. Son dereceleri ve ilk dereceleri. Şimdi burada e, Gandanta, ay Gandanta dedik ya. Bakın burada zaten Balık burcunun son derecelerinde seyahat ediyor. yirmi dokuz elli yedi dakikayla Revati'de, Balık burcunun yirmi dokuz on iki derecesiyle Koç burcunun e, sıfır sıfır kırk sekiz dakikasına kadar Gandanta'dır arkadaşlar. Bu e, bölgede eğer ki sizin gezegenleriniz varsa Gandanta'nız var demektir. Onu çok iyi bir şekilde analiz ettirerek e, kendi hayatınızda nasıl yol almanız gerektiği konusunda e, haritalarınıza baktırarak, danışmanlık alarak çözebilirsiniz. Yoksa hep e, nedenini ararsınız, durursunuz ters giden işlerde bazen. Balık burcundan Koç burçlarına geçerken Yengeç burcunun son derecelerinde, Aslan burcunun ilk derecelerinde saydığım derecelerde var ise, Akrep burcunun son derecelerinde, Yay burcunun ilk derecelerinde gezegenleriniz var ise Gandanta'dır arkadaşlar. Gandanta noktalarına denk gelir. En zoru ise Akrep ve Yay'dır. Yani Jyesta'dan, e, Jyesta ve Muğla'yı kapsayan e, bu e, Gandanta noktası en ağırdır, en sertidir. E, Akrep ve Yay'dan geçişlerde olan Gandantalar. Evet ve Ay da şu anda bu esnada Gandanta bölgesinden geçiş yapıyor. Bakın o da bir çok ciddi bir anlamda etken e, olacaktır. E, Mars'la zaten e, Uranüs'ün kavuşumu orada tam e, beş beş buçuk derecelerde kavuşumu. Şimdi burada çok önemli. E, iki Kasım sekiz Kasım arası e, önlem e, önlemler e, çok fazla e, güçlü olması gerekiyor. Yani çok önlem alınması gereken bir zaman aslında. Yani bu e, gerçekten hep birlikte yaşayıp göreceğiz ama tabii bunlar birer öngörüdür ama hmm, astrolojide e, tarihten tekabül eder biliyorsunuz ki. Yani bu kavuşumlarda neler olmuş daha önce, bunların hepsi tabii hesaplanıp yapılıp bu astroloji e, sürekli denenerek e, yapılan veya da bu tahminlerin yapılan sürekli denenerek geçirilmiş olan şeylere dayanarak aslında yapılan öngörüler. Mars dört Kasım'da beş derece e, açıyla beş dereceyle e, Uranüs'e açı yapacak arkadaşlar. beş dereceyle. yedinci görünümünü yapacak yani. Mars tam anlamıyla bir görünümde tutacak orayı, bir de aynı derecelerde olacaklar. Ve yapacak. Ay da bu dönemde Gandanta'da olacak. Bakın Gandanta noktasında. Bu dönemde neler bekleyebiliriz peki? Yani öngörü yapmaya, e, öngörümüzü paylaşırsak neler bekleyebiliriz? Hemen onu da paylaşayım sizlerle. E, Mars bir de aynı zamanda Merkür'le kavuşumda. Kavuşum yapacak. Bakın Merkür de e, Akrep Burcu'nda e, o tarihte. Merkür'le de kavuşumu yapacağı için seyahat ve iletişimlerde çok dikkatli olunması gerekiyor arkadaşlar. Ani kazalar ve çarpışmalar meydana gelebilir bu kavuşum ve bu geçişte. Bu dönemde ne tür olaylarla karşılaşabileceğimizi sizlerle paylaşacağım. Ayrıntılı olarak açıklayayım size. Önlem almak veya korkutmak değil niyetimiz. Tekrar bunu üzerine basa basa söylüyorum. Ee, siz kendiniz tabii ki isterseniz önleminizi alırsınız. Ben paylaşıyorum. Karşınıza çıkarsa dinlersiniz. Kendi önleminizi kendiniz almanız gerekir. Ben üzerimden düşeni yapmış oluyorum yani. Evet, burada Mars ateş biliyorsunuz ki, Uranüs şimşek. Burada e, ikisi birbiriyle kavuşum ve açı gör, görünümde tuttuğu zaman, görünüm yaptığı zaman e, volkanik bir fırtınayla karşılaşan bir gezegen gibi oluyorlar birbirleriyle görünümde. Burada e, çok böyle büyük patlamalar yaratacak bir e, aslında e, tetikleyici durum bu. Patlayıcı devrim niteliğinde öngörülemez olayları e, ortaya çıkartabilir. Patlayıcı, yani böyle çok sarsıcı, şok edici e, bazı durumları, çünkü Mars ateş patlayıcılarla ilgili, Uranüs ani beklenmedik olaylarla ilgili. Yani aniden birbiriyle böyle şimşek etkisi, ani o durumlar yaratabilir. Ee, peki küresel ve çevresel tezahürü ne olabilir? Yani küreselde, e, globalde, küreselde, dünyada ve ülkemizde ve çevremizde neler getirebilir? Ani jeolojik olaylar, depremler özellikle çok tetikleniyor bu tarihte. Bir de beş Kasım'da bir Koç dolunayı var zaten arkadaşlar. Ee, çok tetikleniyor. Burada depremleri, volkanik patlamaları ve teknoloji, e, tektonik kaymaları özellikle su, ateş bölgeleri ve dağlık ve kıyı bölgelerde çok dikkatli olunması gerekiyor. Dağlık alanlarda ve kıyı, yani denize e, cephesi olan şehirler, e, daha çok iller bizim e, ülkemiz adına mesela veya işte yabancı ülkelerde de daha çok dağlık bölgeler, kıyı bölgeler e, burada çok aktif. Boğa ve akrep sırasıyla toprak ve suyu temsil ettiğinden boğa e, toprak grubudur, akrep su grubudur biliyorsunuz ki. İkisi de suyu ve toprağı temsil ettiğinden daha olası hale geliyor arkadaşlar. Yani suyla beraber e, yüksek depremlerle, tsunamilerle bağlantılı denizleri aktif edebilecek sarsıntılar yaşanma ihtimali ya da denizlerle ilgili gündemler, gemilerle ilgili e, ya da toprak kaymaları ile ilgili aşırı yağışlardan belki yine heyelanlar, yine depremler e, bu alanda çok fazla aktif. Bu süreçte çok aktif arkadaşlar. Toprak ve su e, şeyleri, e, elementlerinin çok aktif çalışacağı bir süreç. E, burada e, bunları da olası hale getiriyor. Peki bu burçların yönettiği bölgeler hangileri? E, Akrep ve Boğa'nın yönettiği bölgeler hangileri? Orta Doğu'yu, Orta Asya'yı, Kuzey Hindistan, Japonya'yı, Türkiye ve Kaliforniya kuşağının bazı kısımlarını sarsıntı veya yeraltı enerji deşarjlarına yaşayabilir arkadaşlar. Bizim ülkemizde dahil e, bu, bu burçlar bizim ülkemizi de kapsıyor. O bölgeleri de yönetiyor. E, tekrar ediyorum. Orta Doğu, Orta Asya, Kuzey Hindistan, Japonya, Türkiye, Kaliforniya. Bu e, Kaliforniya kuşağının bazı kısımlarında e, sarsıntılar yaşanma ihtimali çok yüksek. Ee, üzerine basa basa belirtiyorum. Lütfen eğer ki dinliyorsanız sevdiklerinizle paylaşın. Ee, özellikle denize olan, tabii bizim ülkemizin biliyorsunuz e, neredeyse dört bir tarafı denizle kaplı. Her yeri kapsıyor o yüzden dağlık alanlar, özellikle dağlık iller, dağ olan illerde daha e, olası durumlar var. E, sevdiklerinizle de paylaşın. Şimdi ekonomiye baktığımızda piyasalarda ne olur? Türbülanslı borsalarda özellikle altın, petrol ve kripto para birimleri gibi e, burada ani beklenmedik dalgalanmalar getirebilir bu tarihte. E, ani politika değişiklikleri veya finansal gelişmeler. Örneğin vergilendirme, dijital para birimi güncellemeleri e, veya skandalların ortaya çıkması gibi durumlar yaşanabilir. Yatırımcı güvenini sarsabilir. Yatırımcılarda bir, bir sıkıntı, bir skandal, bir olay, bir şey patlak verebilir. Yatırımcılarda da burada güvenle ilgili e, gelgitler yaşayabilir ve yatırımlarını çekebilirler. Bu da zora sokmak demektir. Uranüs geleceğin teknolojisini, Mars ise harekete geçme dürtüsünü yönettiği için arkadaşlar bu nedenle büyük sektörleri etkileyen teknolojik veya yapay zeka ile ilgili bir bozulma olabilir bu süreçte. E, tekrar ediyorum anlamayanlar için Uranüs geleceğin teknolojisi, Mars ise harekete geçme dürtüsünü yönetiyor arkadaşlar. Bu nedenle de büyük sektörleri etkileyen teknolojik veya yapay zeka ile ilgili bir bozulma olabilir. Yani bir sorun, bir sıkıntı çıkabilir. Onların e, işleyişinde ve kullanım şekillerinde sıkıntılar getirebilir. Askeri ve politik şok dalgaları da getirebilir aynı zamanda. Mars orduları ve silahları temsil ediyor bizim ülke haritalarımızda. Ee, Uranüs ise isyanları ve devrimleri yönetiyor. Sürpriz askeri harekatlar, siber savaşlar veya kesintiler, sınır gerginlikleri veya iç ayaklanmalar bekleyebiliriz bu süreçte arkadaşlar. Çok fazla Uranüs ve Mars'ın etkilerinden dolayı ikisinin de yönettiği alanlar çok sert. Ve zaten bir Gandanta'dan geçen bir ayımız var orada. Ee, sıkıntılı durumları da tetikliyor ve aynı zamanda bu süre içerisinde iki Kasım sekiz Kasım'da tam Dolunay'ın beş Kasım'daki Dolunay, Dolunay'ın Koç Dolunay'ının tam etkili bir versiyonunu yaşayacağız. Çünkü üç gün öncesi ve üç gün artı üç eksi üç en yoğun çalışır Dolunay enerjileri, yeni ay enerjileri. O yüzden tam bu alanlarda da aynı o dereceyi Dolunay etkisiyle beraber bu alanları yaşayacağız. Bunun da videosunu paylaşıyor olacağım zaten. Şimdi burada e, gerginliklere ve iç ayaklanmalar da çıkabilir. Bu derece e, şimdi dereceler de çok önemli biliyorsunuz ki derece, her derecenin de bir e, tetiklediği alan var. beş derece boğa akrep beş derecedeki tetiklenmesi gizli operasyonların ortaya çıkmasını, suikast girişimlerini veya gizli güç ağlarının ifşa edilmesini tetikleyebilir arkadaşlar. Bu derece beş derecelik e, o orb e, bu alanları tetikleyebiliyor. O, o gizli operasyonlar, gizli durumların ortaya çıkması, suikast girişimleri, gizli güçler, ifşalar bu alanı tetikleyecektir.
Liderlik çatışmalarını aniden patlak verebilir. Liderlerle ilgili patlak verebilen bir ani durumlar. Küresel çapta büyük bir ifşa, küresel çapta büyük bir istifa veya darbe benzeri bir enerji ortaya çıkabilir. Küresel çapta dediğim için tabii ki bütün dünyayı kapsayan bir e, durumdan bahsediyorum. Başka ülkelerde de bu gelişebilir, bizim ülkemizde de gelişebilir. Yani küresel çapta büyük bir istifa ve darbe girişimi enerjisini tetikleyecek arkadaşlar. Ortaya çıkartabilir. İhtimaller içerisindedir. Bu alanı da tetikliyor. Bekleyelim bakalım hangi ülkeden ne gelecek. Ve kolektif psikolojik alan. E, bu açı toplumda bastırılmış öfke ve hayal kırıklığına e, hayal kırıklığını uyandıracak. Yani zaten hep hayal kırıklığı yaşıyor ya bizim ülkemiz, insanlarımız maalesef ki alışıkız artık bunlara. Kontrol altında tutulduğunu veya susturulduğunu hisseden kişiler olabilir. Yani zaten hepimiz öyleyiz değil mi? Herkes böyle bir kontrol altında, yani ne derlerse bir, bir kişiye tabi herkes mecburiyetten. Maalesef ki neyse, çok da bir şey demek istemiyorum. Akrep temaları aniden isyan getirebilir arkadaşlar. Yani zaten bıçak kemiğe dayalı, aniden e, isyan getirebilir. Uranüs yolsuzluk, sömürü ve iki yüzlülüğe karşı e, hareketler ivme kazandırabilir burada. Daha fazla yolsuzluklar, ikiyüzlülükler ve çok fazla sömürülerle karşı karşıya kalabiliriz. Uranüs burada ivme, yani en tepeye taşıyabilir onları. Sosyal medyada patlamaları, skandalları ve gerçek bombaları, manşetlere hakim olabilir. Sosyal medyada çok patlamalar, skandallar ve çok sıkıntılı durumlar e, getirebilir bu e, süreçte. Ayrıca insanlığın istikrarsız sistemlere aşırı bağımlılığını simgeleyen teknolojik aşırı yüklenme potansiyelleri ve de var aynı zamanda veri sızıntıları, ani kesintiler veya dijital kaoslara hazır olalım bu süreçte. E, kişisel ve duygusal karmalarda Ay Gandanta'ya arkadaşlar. Ay aynı dönemde Balık burcundan Revati'den Koç'a geçmeye hazırlanıyor. Son derecelerinde zaten Koç burcunun da ilk sıfır sıfır kırk sekiz dereceye kadar, dakikaya kadar, sıfır sıfır kırk sekiz dakikaya kadar e, Gandanta'da devam etmiş oluyor. Ashwini Nakshatra'ya geçecek. Koç sondaki son e, Koç'a geçiyor. Ay Gandanta bölgesinden. Oraya da Ashwini'ye geçecek bir Gandanta düğümü. Burada karma ateşli bir başlangıçla sonlanıyor olabilir. Bu yeniden doğuştan önce duygusal boğulmayı temsil ediyor arkadaşlar. Gizli duygular patlak verebilir. Gözyaşları, arınma, ittira, itiraflar, karmik bağlar, özellikle ebeveynlerle, partnerlerle veya eski sevgililerle e, bir karma kapanabilir. Bir karma, o karmik düğüm çözülebilir bazılarımızın hayatlarında. Tabii haritalarınıza, kişisel haritalarınızla alakalı.
Bu tabii ki aniden burada çözülmeler getirebilir burada sizlere. Bu alan işte e, atalardan gelen anneyle babayla karmik bağlar varsa, eşle, partnerle, sevgiliyle karmik düğümler varsa orada ani bir çözülme getirebilir bireysel hayatlarımızda. Birçok kişi canlı rüyalar görebilir. Bakın burada e, rüyalar çok aşırı e, zaten e, rüyaları da temsil ediyor. Balık burcu, e, orada Ay Gandanta, Ay zihin, bilinç altımız. Orada e, çok haberci rüyalar görünebilir. Yani çok mistik rüyalar görebiliriz bazılarımız. E, canlı rüyalar, kaygı, huzursuzluk veya hatta uykusuzluk yaşanabilir arkadaşlar. Yani bilinçaltı kalıntılarından arınmak için. Bu nedenle çok Mars ve Uranüs buna gerilim yarat gerilim katabilir yani orada. Bilinçaltı e, kalıntılardan arınmaya niyet ettiğimiz süreçte Mars ve Uranüs zorlayabilir. Gerilim katabilir. Gandanta ayı bir sigorta noktası gibi davranabilir orada. Tek bir duygusal tetikleyici tüm zaman çizelgelerini çökertebilir. Yani bir tek yanlış küçücük hareket birçok şeyi mahvedebilir yani. Çok dikkatli olmak gerekiyor burada. Veya serbest de bırakabilir. Yani o süreçte e, bir tek yanlış hareket birçok şeyi, bütün inşa ettiğiniz şeyi bir anda yıkabilir de ama bir anda çözmeye çalıştığınız o düğümü çözebilir de. O serbest de kalabilir yani. Onu bırakabilirsiniz de. O yüzden çok dikkatli olunması gerekiyor. Bırakmanız gerekenleri bırakın, iyi gözlemleyin. Bu, bu e, sert geçişi kendi lehinize çevirmeye çalışın. Tabii burada e, bireysel danışmanlık almaya niyet edin. Bu geçişle ilgili mesela bu tarihlerde e, bu geçiş size nasıl transit danışmanlığı alabilirsiniz. E, bununla ilgili ya kendi bildiğiniz tanıdığınız varsa oradan alabilirsiniz. Ya da benden almak tercih ediyorsanız WhatsApp numaralarımızdan, asistanımdan randevu oluşturabilirsiniz. Tabii burada bu e, danışmanlıkları alabilmeniz için doğum saatinizin net olması gerekiyor arkadaşlar. Doğum saati net olmayanlara danışmanlık vermiyorum ben. E, ve şu an doğum saati bulma da, replikasyon da e, daha yapmıyorum. İlerleyen zamanlarda inşallah. O biraz çok meşakkatli ve çok e, nasıl diyeyim, veballi olan bir şey o. Yani çok iyi analiz edilmesi gerekir. Bir dakika yanlış yapsanız vebal almış olursunuz. O yüzden onun için daha tam net hazır e, değilim ve replikasyon yapmıyorum. Ama saatlerini bilenler için evet danışmanlıklarımız e, açıktır. Transit danışmanlığı, işte sadece bunun danışmanlığı, birçok danışmanlığımız mevcut. Kahvem de buz gibi oldu arkadaşlar. <laughs> Çok fazla konuştum. Ben böyle kendimi kaptırıyorum açınca. Kahvemi bile içmeyi unutuyorum önünde.
Burada bir tek şimdi Mars'ın, Jüpiter'in Mars'a bir açısı var arkadaşlar. Bakın Jüpiter Yengeç Burcu'nda, orada retroya hazırlanıyor. Bakın Jüpiter kendinden sonra beş yedi dokuz görünümü yapar. Yani bulunduğu alandan beşinci görünümünü, yedinci görünümü ve dokuzuncu görünümünü yapar. Yengeç Burcu'nda olduğu sürece bakın beşinci görünümünü iki, üç, dört, beş Mars'a yapıyor. Yani bir görünümü var orada Mars'a. Ve yine tabii ki burada Yay Burcu'na, e, pardon Oğlak Burcu'na, Plüton'a bir görünüm yapıyor şu anda. E, ve e, buraya Satürn ve Ay'a da bir görünümü var. dokuzuncu görünümünü yapıyor. Ama burada Mars'a Yengeç Burcu'nda yücelen, e, Yengeç Burcu'nda yücelimde biliyorsunuz ki Jüpiter. Jüpiter Yengeç geçişini paylaştım. E, dinleyebilirsiniz o videoyu. E, Yengeç Burcu'nda yücelen Mars'a açı yapacak. Evet, orada beşinci görünümünü yapacak oraya. E, burada Jüpiter bizi bir derece bir dereceye kadar koruyabilir. Hani Jüpiter iyi şeyler yapar ya, hani iyi, e, benefik, iyicil bir gezegendir. Yerleştiği yeri, görünüm yaptığı yeri büyütür, bolluk, bereket getirir, e, genişletir. E, iyi biridir ama o bir dereceye kadar bizi bu, bu geçişte bir dereceye kadar koruyabilir. Bu yüzden lütfen e, dua edin, e, çalışmalar yapın, kendinizi arındırma çalışmaları yapın, temizleme çalışmaları yapın, mekan temizliği, ev temizliği. E, bu çok karmik de bir geçiş olduğu için, Gandanta noktaları da çok aktif olduğu için atalarla olan durumu, geçmişten gelen karmaları temizlemek, arındırmak için de çok güzel bir fırsat. Özellikle sizin varsa haritalarınızda, bireysel haritalarınızda bu alanda ciddi anlamda kullanın derim. Bilmiyorsanız da bir bilenden öngörü alarak yolunuza devam edebilirsiniz. Tabii ki e, öngörüler çok önemli. Hayatlarınızı değiştirebilir. Çalıştıramıyorsanız haritanızı hiçbir anlamı yok. Yani harika bir haritaya da sahip olsanız o haritayı bilmek, öğrenmek ve yönlenmek çok önemlidir e, bu alanda, astroloji alanında. Evet, çok sert bir geçiş arkadaşlar. Sizlerle paylaştım. Dilerim ki birçok kişiye ulaşmasını temenni ediyorum. Sizler de önlemlerinizi ve tedbirlerinizi alın ama e, Kasım e, ayında, ki bunu hep paylaşıyoruz, e, ciddi bir sarsıntı gelebilir arkadaşlar. Bizim ülkemiz adına da ciddi bir sarsıntı gelebilir. Evet, belki çok aşırı o dediğimiz büyük sarsıntılardan olmayabilir ama korkutacağı kadar bir sarsıntı bekliyorum açıkçası ben. Çok yoğun enerjiler var bunun üzerine çünkü. Dilerim ki dediğim gibi olur. Daha büyüğünü yaşatmasın Rabbim. E, ama tehlikeli bir süreçten geçiyoruz. Lütfen e, önlemlerinizi ve tedbirlerinizi alın. Şimdi arkadaşlar diyecekler ki altına yorumlar yapacaklar. İşte biz nasıl önlem alalım? Devlet alması gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Evet, devlet alması gerekiyor ama bakın devlet yetişmiyor, yetişemiyor ya da almıyor. Her neyse, o alana çok girmek istemiyorum.
Ama biz bir deprem ülkesinde yaşıyorsak eğer, siz kendi önleminizi kendiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Kendi evlerinizde düşecek, kırılacak, sizi yaralayacak alanlara e, sabitleme yapabilirsiniz mesela. Bunu da gelip devlet yapacak değil ya da başkası yapacak değil. Bu önlemden kastımız bu aslında. Önlem alın, önlem alın dediğim. Tabii ki sonuçta yapılanmalar zamanında düzgün yapılmamış. Artık neyin önlemi e, devlet açısından bütün Türkiye'yi yıkıp tekrar mı inşa edecekler? Hayır. E, inşa edilenleri, yenileri de görüyoruz. Yani bir şey değişmiyor aslında. O yüzden herkes kendi önlemini kendi alacak. Mesela kendi evlerinizde deprem çantalarınız mutlaka hazır olsun. Kendi evinizde yaşam üçgeni alanlarınızı belirleyin. İşte belirlemiyorsunuz. Sonra da arkadaşlar buraya yorumlar yapıyorlar. İşte biz nasıl önlem alalım ki devlet alsın. E sen kendi kendini e, al, alman gerekiyor o önlemleri. Sen aldın mı peki bunları? Yaptın mı peki bunları? İşte yaşam üçgeni yerini oluşturdun mu? Ve yakınlarına da bunu bildirdin mi? Benim yaşam üçgeni alanım şurası, herhangi bir durumda aksilikte ben şu bölgede olacağım diye bildirdin mi mesela? Hayır. Bizim işte milletimiz de böyle yapıyor. Sonra burada çok güzel böyle klavyeyi bir alıyorlar ellerine. Her şeyi yazabiliyorlar. İşte biz bunları yapmamız gerekiyor. Bu yüzden sizlere uyarıyorum aslında. Kendi evlerinizde kendi güvenliğiniz veya sığınaklar yapma durumlarınız varsa kendinize sığınaklar yapabilirsiniz. Daha güvenli alanlar yapabilirsiniz. Ya da işte depremde e, girebileceğiniz daha sağlam bir köşeler icat edebilirsiniz. Kendi evleri olanlar için söylüyorum. E, yani bu alanları, e, önlemleri bu şekilde alabilirsiniz. Yani evet tabii ki Rabbim yazmasın. Yazdıktan sonra hepimiz yaşıyoruz. Yani kaderi yaşıyoruz ama bazen de önlemler de bizim elimizde. Biz de bunları almamız gerekir. Yani eğer böyle bir şey söyleniyorsa ve biz böyle bir ülkede yaşıyorsak. Yani eninde sonunda bir karşılaşıyoruz bir e, yüksek limitli depremlerle. Değil mi? Belirli aralıklarla. İşte bu e, önlemleri kendimiz almamız gerekiyor. Sizler de bu alanda önlem almanız için sizlerle paylaşıyorum bunu. Tabii ki ülke de alsın, devlet de alsın. Ama e, önce siz kendinizi koruyun. Sonrası sonraya kalmış. Çünkü kimse yani onlar da bir şey almıyor deyip oturursak <laughs> yani yine olan bizler oluyor değil mi? Ama siz kendi önleminizi kendiniz alırsanız, yaşam üçgenlerinizi oluşturursanız, çantalarınızı hazır tutarsanız en azından bir nebze olsun hayatta kalma açısından bir şeyler yapmış e, olursunuz kendi hayatlarınıza diyerek bu videoyu e, bitirmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala destek, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Emeğe saygı adına kendinize iyi bakın. E, Dolunay ve yeni aylar çok sert geliyor. Koç dolunayı ve akrep yeni ayı Kasım ayında ve bu tarihler aralığında onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.